Hoş geldiniz. Bees, arılar. Yapay zekayla sohbetler Video iki. Evet, bu videoda arılar üstüne yapay zekayla sohbet etmeye hem de ChatGPT'nin paraphrase yapma özelliğini göstermeye devam ediyorum. Bir önceki videoda paraphrase this, şunu paraphrase et diyerek bir ifademi kopyala yapıştır yapmıştım. O ifadem şuydu. I saw, ben gördüm, a video, bir video, on social media, sosyal medya üzerinde, that showed, gösteren, a man, bir adamı, working, çalışan, with bees, arılarla, without, olmadan, any, herhangi bir, protection, koruma. How is that possible? Bu nasıl mümkündür demiştim. Evet, bunu paraphrase et, yani aynı şeyi farklı kelimelerle, yakın anlamlı kelimelerle tekrar ifade et dedim. O da bana şu cevabı verdi. I watched, ben izledim. A video, bir video, on social media, sosyal medyada. Where, şimdi bu e, where ifadesi bir yer olarak videoyu tanımlayacak. A man was handling bees. Bir adamın arıları elleriyle idare ettiği bir videoyu izledim şeklinde. Bir öncekinde mesela nasıldı? Ee, I saw a video, bir video gördüm, on social media, sosyal medyada, that showed, gösteren. Yani burada video gösteriyordu. Yani işi yapan durumundaydı. Burada ise where'de ise işin gerçekleştiği bir yer video. Çünkü o video içinde orada ben bir adamın arıları idare ettiğini gördüm. Yani burada ne yaptı? Ee, e, sıfat fiili, yani sıfat cümleciğini farklı bir şekilde oluşturdu. Burada evet, without any protective gear, herhangi bir koruyucu takım olmadan. Evet, şöyle şurada bu önceki cevap, şöyle altlı üstlü bakalım burada. I saw, ben gördüm. I watched, ben izledim. E, watch'un saw'la küçük bir farkı var mı? Var elbette. Watch biraz daha uzun süreli bakarsanız watch olur, izlemek olur ama yine yakın anlamlı. A video, bir video, evet, on social media, on social media, bunlar aynı, aynı ama that showed, A man working bees ifadesini ne yaptı? Where, işte bu where'le yer olarak şu that showed a man onu where a man was handling bees, bir adamın arıları elleriyle idare ettiği bir videoyu gördüm şeklinde. Burada ise bir e, gösteren, evet, bir adamın arılarla çalıştığını gösteren videoyu gördüm. Evet. E, without any protective gear. Gear burada takım demek. Şimdi without any protection ifadesini, yani herhangi bir koruma olmadan, protection koruma demek, bunu without any protective gear, koruyucu takım, protection'ı korumayı protective gear koruyucu takım olarak değiştirdi. How is that possible? O nasıl mümkündür ifadesini ise how is that feasible? Evet, feasible da possible gibi mümkün demek. Mesela Türkçe'ye geçmiş olan feasibility, fizibilite vardır. Yani yapılabilirlik, fizibilite raporu denir mesela. Yapılabilirlik raporu. Evet, burada neyi gördük? Possible ile feasible'ın yakın anlamlı, çok yakın anlamlı olduğunu gördük. Aynı zamanda gramer bilgisi olarak mesela şuradaki şu sıfat cümleciğinin e, where kullanılarak, yani that kullanılarak oluşturulmuş bir sıfat cümleciğinin where oluşturularak da yapılabildiğini gördük. Evet, burada working with ile çalışma kelimesinin handle, yani el ile idare etme. İdare etme, arıları idare eden. Bu şekilde bu ikisinin yakın anlamlı olduğunu gördük. Evet, saw ve watch'un yakın anlamlı olduğunu zaten gördük. Protection bir isim. Protective koruma, yani protection isim hali. Protect korumak fiilini protective koruyucu yaptığımız zaman sıfat oluyor. Evet, koruyucu takım oluyor o ifade. Evet, koruyucu takım derken takım demesinin sebebi işte böyle giyiyor. Protective koruyor, arılar giremiyorlar. Koruyucu oluyor. Evet, bir daha devam edebilirim. Paraphrase it again. Onu tekrar paraphrase et dedim. E, o da tekrar bana bir paraphrase etti. Evet, şöyle önceki örnekle karşılaştırarak gideyim. I viewed. Ben izledim. Evet, I watched.
Ona çok yakın. View ama böyle daha ziyade video izlemek. Öyle bir anlamı var. Evet. A social media video. Bir sosyal medya videosu. Ne yaptı burada? Bunu bir isim tamlaması yaptı. Normalde neydi bu? İşte burada so, a video on social media. Evet. Ben izledim, sosyal medya üzerinde izledim bir video. Evet, bir videoyu ben sosyal medya üzerinde izlemişsem o ne olur? O bir sosyal medya videosu olur, değil mi? Ben bir sosyal medya videosu izledim de diyebilirim. O şekilde değiştirmiş. Featuring, evet, konu alan. Feature, evet, özellik demek. Featuring de onu konu olan, konu alan, onun özelliklerini bize anlatan, onu başrolde oynatarak onu bize tanıtan gibi anlamları var. Evet, featuring a man, interacting, etkileşime geçen. Evet, bu e, etkileşime geçmek mesela e, handling, biz arıları idare etmek. E, o bir çeşit arılarla etkileşime geçmek midir? Evet, öyle diyebiliriz. Hatta şu featuring konu alan, e, burada mesela showed gösteren, bir adamı gösteren, e, bir adamı konu alan. Onlar da yakın anlamlı show'la feature. Evet. Interacting with bees, arılarla etkileşime geçen, without protective gear, koruyucu takım olmadan. How is that possible? Evet, oraları aynen yaptı. Paraphrase it again dedim. Daha çok yakın anlamlı kelime görmek istiyorum. Bu sefer I witnessed, tanık oldum, şahit oldum. Biraz daha resmi witness, evet. A man, bir adama, in a social media video, bir sosyal medya videosu içinde bir adama tanık oldum. Evet, şu a man, şu a man'i şuradaki handling, arıları idare eden sıfat fiilin arasına şurada yer tümleci girmiş. Evet. E, handling, arıları idare eden, without any protection, herhangi bir koruma olmadan, onlar aynı. Evet, burada witnessed, tanık olmak neydi? Evet. Ee, daha sonra how can that be done? O nasıl yapılabilir? O nasıl mümkündür? How is it possible veya how is it feasible ifadelerini how can that be done? O nasıl yapılabilir diye yaptı. Bir tane daha görelim. Bir paraphrase daha yaptım. In a social media video, bir sosyal medya videosu içinde I saw a man, bir adam gördüm.
Evet, buradaki değişiklik olan şu son kısım how is that doable? O nasıl yapılabilirdir? Do ifadesine able getirerek, evet, how can that be done ifadesini demek ki how is that doable da yapabiliriz. Bir tane daha bakalım. I came across, rast geldim. A social media video, bir sosyal medya videosuna, depicting, tasvir eden, a man working with bees without any protection gear, aynı bunlar. How can that be done safely? Buraları da aynı. Evet, bir sonraki videoda hem sohbete devam edeyim hem de paraphrase özelliğini daha yakından görelim.